Kabul edersiniz, etmezsiniz. Ahiretimizin selameti için bunları bilmek lazım. Kişi kıyamet günü genel olarak beş şeyden sorguya çekilecektir. O beş şeyi Peygamber Efendimiz şöyle bildirmişlerdir. Kişi ömrünü ne yolda tükettiğinden, vücudunu nerede yıprattığından, malını nerede kazanıp nereye harcadığından, bildiği ile ne iş yaptığından sorguya çekilmedikçe yerinden ayrılamayacaktır. Bu hadisi şerif üzerinde düşünmeli ve bu sorulara cevap verecek şekilde hazırlanmalıyız. Bundan sonra terazi kurulur ve amellerin tartılmasına geçilir. Kur'an-ı Kerim'de mealen şöyle buyurulmuştur. O gün amelleri tartacak terazi haktır. Kimin sevap tartıları ağır gelirse işte onlar kurtulanlardandır. Kimin sevap tartıları hafif gelirse işte onlar da ayetlerimize haksızlık etmelerinden ötürü kendilerine zarara sokanlardır. Burada terazi yani mizan, insanların dünyada yaptıkları amelleri tartacak olan ve keyfiyetini bilmediğimiz ilahi adalet ölçüsüdür. Eğer izleme oranına göre bakacağım şöyle bir devamını getiririz. Ama yok, e, baktık kimse oralı değil. E, kusura bakmayın, bu burada kalır gibi geliyor bana. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler, sevgiler, saygılar. Kapat ulan. Oğlum kapatsana, bak vuracağım kafana gene ha. Hayret.